Fifty.
one hundred fifty, only fifty.
Huh?
Only fifty.
Fifty.
Only fifty.
One hundred fifty.
Morning this uh, our morning I was morning this day elli, elli, elli.
Gerek yok oğlum.
Come to elli.
La bizim tercümeye gerek yokmuş la.
Tercümene gerek yok. Araltıyla gürültüyle tamammış.
Bu bizim rezilliğimiz diye çekeyim.
elli.
Senin anan güzel mi mi diyorsun, ne diyorsun lan?
Our our was came to came this this area.
Your mother beautiful. Herif kenara çekiyor kenara. Para çok geliyor diyor. Otele gidelim de parayı sonra verelim.
No.
Okay, okay, okay.
elli.
Okay, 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 okay.
Okay.
No, no,
Abi otel.
Aman o sen yetmiş beşe de tavsın da virene sısın da.
no, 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 no. No, no, no.
Abi bana bak, otele, otele yaklaştık abi, daha da indir aşağı.
No, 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 no. 这个no.
Daha yok, nerede yaklaştık da daha yaklaşmadık.
Yürü yürü yürü. Biraz daha yürüttü bari.
Okay.
Abi almıyorsa indirsin götürsün adamı.
yüz yazıyor, yüz iyi lan iyi, yüz. Usta tamam bir ya, yüz kaç para otuz lira de.
Ha? Yürü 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 elli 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 elli.
Huh?
Harbi zamana koyduk. Yürü. E, yirmi, yirmi olan var mı?
Lan yürü yürü.
yirmi olan var mı?
Aman aman
Yok ya.
La siz pazarlık, tosyalı ipini sikmeden bu herifin canını çıkamayacaksın. yirmi daha verin oradan.
yirmi değil de. Al, al bir yirmi daha geliyor.
Ver. Okey, okey, okey.
Al.
Okey. Okey. Okey.
No, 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 no.
Yetme. Okey, okey, okey. No, no, no.
Yes,
Okey, okey, okey,
Okey, yürü.
yes, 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 yes.
okey. Okey, okey, okey.
Go, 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 go. Okey.
yüz diyor. La usta şimdi yüz yirmiye çıkaracaksın.
Okey. Okey, okey.
No, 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 no.
Tamam lan yan buçuk ya.
One hundred, one hundred.
One hundred. One,
One hundred, one hundred.
Hundred.
One hundred, one hundred, one hundred.
one, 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 one.
哎，那个那个，no, no, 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 no.
Okey, okey, okey.
Bir on daha vereyim mi? Bir yirmi daha vereyim mi?
On daha, on daha verelim mi?
La bin on daha bin.
On yok.
Ya, ya da yüzü vereceğim.
La iyi iyi ya, boş ver uğraşma.
Lan dur yürü.
Bu, bu dürzü bizden sağlam çıktı. İnelim mi? İnin amına.
İn, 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 in aşağı.
İnin. Okey. Okey inin.
Bak bir daha bulamayız lan buna koy.
Ya, ya bulamazsak bulamayız. Okey.
İn aşağı, in aşağı abi, in.
No, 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 no.
Seventy okey.
No, no, no.
Okey.
La beş lira yüz lirayı.
İnin lan aşağı. Okey.